İşte yok çam ağacı süslemesi, yok Noel Baba'dır vesaire. Bunların da Hristiyanlıkla herhangi bir alakası yok. Bu adetler eski putperest inançlardan geliyor. Özellikle İskandinav mesela paganizminde bu mevsimde 25 Aralık'tan itibaren çocuklar evlerinde şöminelere çoraplar asarlarmış. Bu çoraplara işte Tanrı Odin'in gelip bir takım hediyeler bırakacağı düşünülürmüş. Bu Tanrı Odin figürü daha sonra işte Noel Baba figürüne dönüşmüş. Hediyeler dağıtan bir şahıs, işte kışın çocuklara hediyeler dağıtıyor vesaire. Ve bunu da daha sonra Hristiyanlar kendi kültürleriyle birleştirip Aziz Nikolas Hristiyanlıkta çocukların azizidir. Aziz Nikolas'la bunu bağdaştırmışlar. Santa Claus figürüne dönüşmüş. Santa Aziz demek. İşte Aziz Nikolas, işte Noel Baba vesaire tarzı bir figüre dönüşmüş. Onun dışında da çam ağacı süslemesi geleneği de yine İsa'nın bile doğumundan önce aslında Avrupa'da paganların yapmış olduğu bir şey. Çünkü çam ağacı kutsal bir ağaç kabul ediliyor. Çam ağacı çünkü ne kış ne yaz hiçbir zaman solmayan bir ağaç olduğu için ölümsüzlüğü simgelediği düşünülürmüş çam ağacının. Dolayısıyla kutsal kabul edilen bir ağaç olduğu için işte çam ağacına bu tarz bir takım ritüeller düzenleniyormuş hocam. Yani bunlar da oradan geliyor yani.